Y D S ve YÖKDİL'de zaman yönetimi nasıl olmalı? Sevgili arkadaşlar, öncelikle sınavın yapısını anlamanız gerekmekte. Sınavın toplam süresi, soru sayısı, soru tiplerini, yani kısaca bir sınavda hangi soru tipleri soruluyor, ne kadar sürede bu soru tiplerini çözmemiz gerekiyor ve hangi soru tiplerinde daha fazla zorlanıyorsunuz, hangisini daha kolay çözüyorsunuz, bunu anlamanız gerekmekte. Bunun için de en basit yöntem herhangi bir Ö S Y M denemesini alıp bu Ö S Y M denemesini detaylı bir şekilde çözmek. Ö S Y M denemesini çözerken hangi soru tiplerine ne kadar vakit ayırıyorsunuz? Hangi soru tiplerinde ne kadar zorlanıyorsunuz? Bunu ölçebilirsiniz. Sınavın içeriğiyle alakalı size vereceğim ilk tavsiye size kolay olan sorulardan başlamak. Çünkü kolay sorulardan başlamak hem sınav içerisinde motivasyonunuzu yükseltecek, mutlu bir şekilde sınava başlamanıza katkı sağlayacaktır. Deneme çözerken her soru tipine mutlaka bir zaman tayin edin ve muhakkak üç saat boyunca ara vermeden kütüphane ortamında normal sınavın bir denemesini yapmanız gerekiyor. Denemeleri yaparken kendinizi ölçmek adına örneğin cümle tamamlama sorularını kaç dakikada çözüyorsunuz? YÖKDİL'de on bir tane cümle tamamlama sorusu var. Bu on bir soruyu kaç dakikada çözüyorsunuz ve toplam süre içerisinde buraya nasıl vakit ayırıyorsunuz? Bunları ölçmek için deneme yaparken cümle tamamlama sorularına başlangıç saatinizi ve bitiş saatini yazarak ne kadar vakit ayırdığınızı ölçebilirsiniz. Ve bunu tüm soru tipleri için yapmanız gerekmekte. Sınava ne kadar vakit ayırıyorsunuz? Ne kadar vakit ayırmanız gerekli? Bunun ölçümünü yaparak gerekli hamlelerinizi sınav öncesinde yapmalısınız. Unutmayın, öğrencilerimizin en çok zorlandığı konulardan birisi zaman yönetimi. Öğrencimiz çok iyi bir şekilde süreci tamamlamış, çok sayıda kelime ezberlemiş ya da bol bol reading yapmış olsa dahi bu zaman yönetimini doğru kullanamadığı zaman sınavda zaman problemi yaşayarak soruları yetiştiremiyor ve birçok soruyu göremeden sınav bitiyor.